Bu pompalar niye tek atmıyor?
Haydi beyler.
Hep 90 vuruyor, bir şey vuruyor adamlara.
Kim pompalılar öyle ya.
Bilmiyorum.
En güzeli mazi.
Yok sıkıntı.
Mazide akarsın. Geldim arkadaşlar. Selamlar. Acaba Eminem gücü izle şimdi abi. Adam var bende.
Ben de var abi.
Öldü. Ulan Midas giymişsin de terbiyesiz herif. Tamam. Bir tanesi down. Nice bro. Sağ ol canım. Teşekkür ederim açtığın için. Yaşlandım ya ben. Ne istiyorsun? Al abi. Alay bu, alay bu. Ben giriyorum. Ana loot'ta mısınız? Tamam geldim. Yusuf geldim. Yusuf geldim.
Bir kişi var burada sadece.
Öldü.
Can basıp hemen geliyorum.
Öldü öldü. Dam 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 dam. Ay bu yanıma gel.
Geldim.
Seri yanıma gel. Önümde adam.
İndim.
Şu pompalıyı alayım ya. Pompalım yok. İzle. Allah!
Bir can.
Lan nereden vurdu?
Adamın üstüne attım ya. Şansıma bak hocam, şey yap.
Öldü bu.
Öldü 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 öldü.
Nice.
Flick shot. Abi her yerde ya, fark ettin mi?
Aynen abi ya.
Geldi adam. Yan yana durun.
Mini varsa iyi olur ama abi.
Mini var. Bir sürü var. Geldi geldi geldi.
Teşekkür ederim.
Masu her yeri kapat oğlum. Üste.
Güzel aldı, tuttum geri.
Sabaha kadar gelsin kankam. Canı bir. Öldü. Dem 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 dem. Öldü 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 öldü. Nice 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 nice.
Değil mi abi?
Abi süper. Burası bizde, burası bizde, burası. Geldi biri.
Bir
Karşı adam bir can
Geldi biri.
kişi daha geldi.
abi, bilginiz olsun.
Gelsene yazar kankam bak bacana.
Arkalayacağım bunu.
Bacağına sıkacağım onu şimdi. Bize çok kinlendi, bize çok kinlendi.
Gel abi.
Nice bro. Birimiz kaçsa mı acaba lan? Ay bak başka yer atla, buraya gelme.
Bir can.
Öldü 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 öldü. Hadi wipe'layalım şunları ya. Ben devam. Eminem'le oynadık ha. Şefink.
Gireyim abi isterseniz ya.
Gel gel tamam gel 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 tamam vazgeçtim gel.
Ölmeyiz herhalde burada.
Öldü bu.
Gel hocam gel.
Kimse yok. Bir kişi var sadece.
Kızıyor sonra bana niye böyle davrandın diyor. Kos. Vur abi.
Yok yok.
Öldü öldü öldü. Team Wiped. Unreal Down. FaZe Exotic yapmış bir de ismini ya. Ulan senin kıçın FaZe olsa ne yazar?
Arabanın arkasında adam var.
Evet.
Vur kanka. Bitti. Tamam bitti beyler. Palmiye Park bizimdir. Bir takım. Bir daha var. Geldi geldi. Beyaz down. Arkadaşını kurtarmaya geldi ha. Geç kaldı abi. Ben bir
Ayberk pompalı mermisi atsana.
keşfe çıkıyorum.
Attım, yarısını attım.
Eyvallah.
Gel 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 gel.
Abi ben oynuyorum şuraya.
Alan dışı alan dışı. Ben %100 oynuyoruz Max hocam. Oynamazsak ayıp olur zaten. Devam.
Öldü biri.
Tamam.
Can. Öldü bu da.
Öldü.
Adamlar burada, ben benim önümde kişi var.
Alan dışı fight aldık.
87 vurdum.
Geldim abi.
Adam bir can. Öldü.
Evet. Evin içinde adam var.
Geliyorum.
Yastık attım. Adam var bende, adam var bende. Hay Allah'ım zıplama lan. Adamı dalıyorum burada. Maxo.
Sen diyeyim abi.
Lan. Pusmuş. <laughs> Şakal PUBG mi oynuyoruz lan?
<laughs>
Nice. Gelin çocuklar şey basıyorum. Yusuf neredesin kanka?
Geliyorum abi.
Tamam reisim gel. Tamam gel abi.
Fight var.
Ay fight, fight, ay fightları hiç kaçırmayın hadi.
27 vurdum. Arkamızda bir adam vardı.
Geçen 40 kill yapamadık. Şu an yapalım.
Beyaz adam.
Bir öldü. Nice. Bu sefer %100 40 kill yapacağız hadi.
Alan dışında da var bir kişi.
21 kill var. Ne oluyor?
İnşallah abi.
Gör bak bak enayiye bak.
Düşman uzaktan ateş ediyor. Tam olarak şurada.
Öldü bu.
Fazla düşman var.
Adam geldi. Giriyorum ben ona.
Bir daha var Kerem burada.
Hı hı.
Ölüyorum.
Hatta başka yerden bir düşman daha sıktı.
Çok kötü yedim.
17.
Adam var.
Şurada abi sana sıkan giriyorum. Ne oldu lan?
Kaç vurdun?
Zırhını kırdım adamın.
Gireceğim odama, gireceğim odama. Alan geliyor.
Ben buraya geri ineceğim.
Çıkıyor adam buradan.
İnin gelin gelin. 35 saniye ne oğlum? Adam vurun da.
Kerem vurursun lan onu.
Adam vurun da çocuk kalksın. Ben giriyorum.
Çok kötü bu arada adam. Şansa vurdu beni.
Direkt.
Adam bende.
Ben de oldu.
Fatih abi adam size geliyor bu arada arkanızda. Love o.
Beyaz da öldü adam.
Ölüyorum. Arkadaşlar öldüm ben.
Bir can abi.
Fatih abiniz yok. Maxo bana gelmen lazım.
30 bir can bu.
Helalsin. Adam burada, adam burada, adam burada. Canım çok az.
Geliyorum.
Dalayım adama, kendimi feda edeyim mi? Maxo benle misin?
Ben de alıyorum abi. Aldım ben.
Daha ben de dalıyorum. Tamam ben de dalayım. Canım bir çünkü.
Öldü bu.
Helal Maxo. Tamam. Zırh çıktı mı?
Abi. Medkit falan da var.
Oo adamsın. Oy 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 oy. Tamam ben fixim şu an. Zırh alacağım. Ah yanlışa bastım ya. Helalsiniz lan. Oğlum herkes işine odaklanmış anasını. İşte bu oğlum ya. Böyle tryhard oynayalım oyunlara ha. Hadi.
Adam var önümde. Beyaz 46 2 var. Tam fazla.
Yapıştır yapıştır abi. Lobi siliyoruz. Sil süpür.
Vantuz var burada.
Bir daha işaretlesene.
Adam bende.
Benim altımda adamlar.
Adam bende, adam bende. Aybo geldim. Önümde de adamlar var da sana geldim.
Gel abi.
Gördüm adamı.
Beyaz adam roket attı. Öldü ama.
Şey atıyor şey. Heh. Roket al tamam. Hadi yürü.
Tamam.
Önümüzde adamlar var gördün mü? Beyaz. Öldü.
14 vurdum abi. 9 vurdum.
Orada kulübenin içinde. Basmamız yok. Yusuf siz neredesiniz lan?
Fight
Abi ben burada birileriyle
Beyaz birisi.
atıyoruz abi burada.
fight diyorum ya.
24. 24. Oo.
Beyaz 84.
Hadi vur onu. Girelim mi lan şuraya? Gelsene kankam, var mı bir şeyin?
Gel abi gidelim. Bir şeyim yok ama geliyorum.
Tamam ben önden girdim. Ya bu da. AFK'dan vurdum.
36 beyaz abi. 12 canım falan var.
AFK'dan öldü.
Öldü.
Geliyorum size doğru.
Bu da öldü. Tamam bir takım wipe'liyoruz biz burada.
Burada iki kişi var.
Ulan şey mi oynasam acaba? Tamam kankam. Yusuf'a doğru gidelim. Yusuf'a doğru gidelim orada. Yassı olan var mı?
Bu oyun niye laglı ya?
Ben de abi ya.
Kanka bu oyun hep öyle.
Öyle ya. Bozuk oyun.
Kurulduğundan beri böyle bir oyun.
<laughs>
Gel.
Her şeyi bir saniye sonra yapıyor bende.
Jitleri mi var? Paket los. Adam.
Yo, temiz gözüküyor.
Geliyorum Yusuf sana doğru.
Öldü öldü. Team Wiped.
Nasıl abi?
35 kill kanka. Tamam. 20 ekip var. 45 kill garanti. Devam. Halı, kilim. Temizlikçiniz ayağınıza geldi. Adam geldi.
Abi bir tane düşman geldi.
27. 27 da. Şu
Burada düşman var.
Maxo sana bir adam geldi, canı 50.
Öldürdüm abi burada birisini.
Bir tane daha var. Geliyor.
Evet fark ettim.
Maxo'ya gidiyorum lan ben. Çocuğun body'si yok lan.
Şimdi bassana Ayberk.
Basayım bekle. Bir tane bende var, onu basayım ilk önce.
Maxo'ya gelin çocuklar. 37 kill.
Tamam geleceğiz.
Geldim geldim. Maxo geldim.
Bak yastık var Ayberk burada, bas onu.
Tamamdır abi. Oynuyorum ben de o zaman.
Tamam bakıyorum.
Atamadım lan ben.
Can.
Burada da adam var ama.
Maxo ben sendeyim.
Siren bir can abi. Siyah skin. Abi,
Öldü mü oradakiler abi? Beyaz.
bir yerde.
Canı bir canı bir öldü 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 havada. Havada det. Nerede bu?
Şurada abi.
Low ground'da mı?
Burada.
Aşağı pusmuş.
60 beyaz.
Öldü abi.
Öldü öldü öldü. Ha bitti burası. Arkadaşlar hadi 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 40 kill 40 kill 40 kill.
Burası bir yer.
Daha 20 ekip var. Let's go. Tamam. Buradaki de team wipe'ladık mı? Maxo sendeyim. Helal, sen almışsın onu.
Burada adam var Fatih abi.
Tamam. Nerede geldim Aybo? Maxo Aybo'ya gelsene geri.
Altında bir yerde.
Geliyorum abi.
Tamam. Gördüm gördüm gördüm.
Burada.
Öldü.
Öyle. Bak.
Full down. Tamam. Oh Yusuf neredesin oğlum?
Abi ben bug yaparak uçuyorum.
Konuşsana. Hay bakına bak lan.
<laughs>
Gel. Gel adam bak yapmış. Adam burada, adam burada, adam.
Yani gördüm.
Ezik bu. Loot'u yok, yeni düşmüş. Kaçtı?
Şurada kulübenin içinde.
Atamadı bu arada.
25 34 43 52.
43-52. Bas.
Aynı 9 9 olarak öyle bir demeç var.
44 kilimiz var.
Öyle.
Şu an harbili söylüyorum, lobi
Vurdum havadakini.
Öldü, bir tane düşman var.
temizliyoruz. Devam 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 devam. Booster.
Ayberk vantuz'u versene, bug'ı göstereceğim.
Nasıl? Ne bug'ı?
Gördüm, bir de burada adam var.
Yeni bug mı buldun?
Öldü. Ah.
Ya bu bayağıdır var da bayağı uçmalı bir bug ya.
Adamın ismini boşuna bug bakanı koymadık abi. Nerede?
Bak abi göstereceğim şimdi.
Tamam göster. Ben de geliyorum seninle de. Dur aşağı düşmüyor.
Bazen olmuyor ama. Dur yapamadım. Bir saniye.
Nasıl bir şey bu?
Ya bayağı ileri attırıyor seni bir tane vantuz kullanımıyla.
Allah Allah.
Aa.
Oha.
Oha lan.
Vay anasını. Abicim adam bunlara çalışıyor ya. Maxi'yle gelin, Maxi'yle. Gel gel hadi 50 kill 50 kill 50 kill 50 kill.
4 kişi var.
55 kill yaparız bak, açık söylüyorum. Gel.
White diyor lan bunlar.
Öldü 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 öldü. Öldü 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 öldü.
Dead.
Gel. Tamam 52 52 60 kill.
İki kişi kaldı diyor ya.
Lan nasıl 2 kişi kaldı? Dur 60 yapacaktık be oğlum.
Aa doğacaklar bunlar.
Ne? Doğuyor doğuyor, bırak bırak, aynen aynen.
Aa, doğacaklar bunlar diyor.
Gerçi 60 olmayacak galiba.
Abi vururuz bırak. <laughs> Öldürmeyiz hepsini.
Öldürmeyelim şu an kanka. Gelsin arkadaşlar.
Aa bitti.
<laughs> Helal be arkadaşlar.
Havaya bakın da nerede doğacaklarını göre ama.
Bakalım.
Şurada adam gördüm.
Vur kanka adamı.
İşaretledim bakın.
Bu havadakiler nerede acaba?
Doğacak onlar şimdi. Ben bunu hapsettim.
Abi aman.
Kaçamaz.
Devre dışı şu an canlandırma.
Yok yok, doğacak olacak
Yok doğacak onlar.
Ha,
Önceden öldü.
doğacak.
doğuyor mu?
Abi artık ya.
Bak burada vurmuyorum ha.
Reattırdık onlara.
Burada adam.
52 kill be.
Aynen burada.
Vay be kanka be. Tamam bekleyelim bakalım. Doğdu.
Doğru mu?
Selamünaleyküm falan. Nasıl atlıyor? Kanka ne yapacaksın ha?
Beyaz.
Cazibemize dayanamadı hocam adam. Bir de bana bakıyor ya.
Öldü abi.
Kaç kill yaptık?
Diğerleri çıkmış herhalde.
Kaç kill yaptık oğlum?
Bilmiyorum bayağı yaptık galiba.
54 ya da
Oğlum
52'den
55.
55 kill diyelim ya, boşver.
fazlaydı, 54 aynen.
55 kill yaptık arkadaşlar. Ben böyle bir şey görmedim ya. Devam et de. Lobiyi siliyoruz, süpürüyoruz abi. Böyle bir ekip olur mu? Gözünü seveyim. Kaç verdi bana? Elite 14 olmuşuz. Dön lobiye. Arkadaşlar güzel videoydu. Vallahi ilk videoda da iyi vurduk. 40 da hedefimiz. Şu an 55 vurduk abi. Mağazada. Oğlum bu mağazaya neler gelmiş lan böyle? Şu kostüm falan güzel ha.
Şeyler gelmiş.
Gara falan. Fena değil bak. Neymiş bu? Naruto. Oo süper. Arkadaşlar bu gece 90 lirayı destekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.